Yuvalar yıkık, kalpler kırık, bitsin bu çile, yeter artık. Yüzler gülmez oldu, bu insanlarımıza ne oldu? Merhamet, şefkat, ahlak nasıl da birden kayboldu? Her yerde dert, ızdırap, acı, zalimler edildi baş tacı. Bu zamanda, bu asırda özgürlüktür insanın ihtiyacı. Derde derman olan yok, bu işe çözüm bulan yok. O kadar acı yaşanıyor ki hala gören, ders alan yok. Hak yerini bula, herkes mutlu ola. Dilerim Allah'tan sonumuz hayrola der, herkese hayırlı cumalar dilerim.